Geçerim tabii. iki bin yirmi bir yılının dördüncü ayına daha aşı olmadan Covid'e yakalandım. Bu süreçte e, iki buçuk ay yoğun bakımda kaldım. İşte hastanede yattım. İki hafta yoğun bakım sürecim vardı. Ve bu süreçte öleceksin dediler.
Evet.
Ki mücadele ettik. İşte iki üç tane hastane değiştirdik. En son e, Allah, e, yani canı veren Allah'tır, yaşadık.
Evet.
Ama akciğerimizde ciddi bir hasar kaldı. Ve bu hasardan dolayı da patlarsa ölürsün dediler yine. Yani kanama yaparsa. Çünkü ondan önce bir kanama olmuş, bir mantarlaşma oluşmuştu.
Evet.
Ve kaç yere gittiyse hep alt lobunu alalım, üst lobunu alalım ya da hiç almayalım gibi fikirler önerildi. Ve bir türlü ikna olamadım. Yani nasıl bir ameliyat yapalım, kimde yaptıralım? İşte en son sizi görünce geldim ofisinize. Sizin görüşünüzün üzerine ikna oldum.
Evet.
Ve de çok riskli, gerçekten çok riskli ama başarılı bir operasyon oldu diye düşünüyorum benim için. Ki şu an zaten eskisi gibiyim. Eskisinden de daha da iyiyim yani nefes olarak. Zor bir karardı orada. Çünkü diyorum kaç doktor gezdim, ikna olamadım. Yani e, kimi diyor ki böyle bakıyordu ya işte ne olacak ya alalım işte bunu alalım, sanki normal bir şey alıyorlarmış gibi ama süreci işte bu enfeksiyon e, üreyecek mi, bu durucu olacak mı, olmayacak mı? Bunun için kimse, herkes diyor yağlı yapalım olsun bitsin.
Evet.
Hep bu mantıklaydı ama işte içime sinmiyordu bir türlü. Sizde şunu gördüm. Hastalarınızla aranızdaki e, bağ. Yani bu bir kere insanı e, bir tık daha ileriye alıyor. Hani yenemeyeceğin bir hastalık varsa ve yenem, yenmeye çalışıyorsun bunu. Yani maneviyetiniz çok önemli burada. Ki onu gördüm yani ameliyata giderken de bile bir hastanın elini tutup da beraber ameliyata girmek, yani bu maneviyeti yansıtmak çok başka bir şey. Yani bunu size gördük ve bu da dediğim gibi e, inancını arttırıyor. İyileşme inancını da arttırıyor.
Evet.
Yani sürprizlerle karşılaşsan da emin ellerde olduğunu e, inanıyorsun. yedi yirmi dört saat size ulaşmamızda hiçbir sıkıntı yaşamadık. En büyük avantaj da bizim için oydu. Her dakika her şeyi paylaşabiliyorduk sizinle. Birçok doktora gittim. Gitmedim yani bugün sayılı bir göz cerrahları vardır. Yani sayarsan hepsi Cihan Dündar tanır hemen hemen. Çünkü hepsine gidip bir dokunmuşuzdur, bir fikrini almışızdır.
Evet.
E, burada önemli olan karar kılmak.
Evet.
Yani ben kimde ameliyat olabilirim? Kim bu ameliyatı yapabilir? Yani demin dediğiniz gibi yani bir ciddi bir süreç atlattık. Yani bunun sürecin, yani bu işi yapan kişi de herkes de bu sürecin arkasında duramaya da bilirdi. İşte burada dediğim gibi vermiş sadakamız varmış ki geldik yani sizden devam ettik.
Evet.
E burada dediğim gibi sizin bir de avantajınız tek başına bunu yapmanız bu ameliyatı. Çok iyi. Yani Covid'den öncesi gibiyim şu an.
Çok iyisin. Evet.
Covid atlattığım dönemde mesela nefes alışlarım çok kötüydü.
Evet.
Sanki çift nefes geliyordu. Yani dediğim baktığınızda akciğerim yukarı çıkmıştı.
Nefese bayağı bir ciddi zorluk yaşıyordum. Şu an sanki Covid öncesi gibi hiç bir şey yaşanmamış gibi. Şu an kendimi on sekiz yaşında hissediyorum yani nefes olarak.
Evet. Evet. Evet.
Ki zaten e, bizi ayakta tutan da bu, bu şekilde mücadele etmek.
Evet.
Yani bu dediğim gibi sonuçta bir akciğer.
Evet.
Yani normal bacak kırığı, her zaman ben bunu diyorum. Bir bacak kırığı olsa kemiktir. Platin adası. Yani burada işte olan bir operasyon, <laughs> yani göremediğimiz bir şey. Bu riskli bir ameliyattı benimki.
Evet.
Ve herkesin de bu ameliyatı yapıp bu aşamaya getirmesi de bir mucize yani.